Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Turuncu Kafa P K X D'yi eleştiriyorum. Nedenini söylüyorum. Şimdi Turuncu Kafa P K X D bizi kandırıyor. O yüzden yaptım işte bu videoyu. Bir de onun gerçek adını bilmeyenler varsa diye söyleyeyim. Videoyu benden önce çekenler olmuş olabilir. Ben şimdi çekmeyeceğim ama o videoyu. Birazcık sonra çektim. Ama yani özür dilerim, benim vaktim buraya kadar yetebildim. Şimdi Turuncu Kafa'nın gerçek yüzünü ortaya çıkardık arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ben bunu pek çok geç ge, pek çok geç yaptım ama yine de söyleyeyim, belki kimseye bakmam, kimseye bakmamışsınızdır, belki eleştirilere. Ben şimdi size anlatacağım. Turuncu Kafa P K X'nin gerçek adı biliyorsunuz ki Güneş. Ve o Güneş'in bir arkadaşı var. Rihanna mı neydi işte, öyle bir arkadaşı var. Ve o artık onunla konuşmuyor. Ben de hiç anlamıyorum neden konuşmadığını. Bütün sırrı ortaya çıkaranın olduğunu kimse de bilmiyormuş bir de. Ee, o mu çıkardı? Herhalde o çıkardı. Çünkü o arkadaşı yani. Bir de arkadaşlar Güneş P K X'te kanserim. Ay tövbe. Ne kanseri ya? Ee, kalp hastasıyım diye bizi kandırıyor ve Google'dan aldığı fotoğrafları erkek erkek arkadaş ay erkek kardeşleri var onun. O Google'dan fotoğraflar ya da Pinterest'ten fotoğraflar alıyor ve sonra onları turuncuya boyuyor. Hani adı üstüne turuncu kafa P K X'te, ondan dolayı turuncuya boyuyor. Sonra bu tam bir yani bir takipçinin bu videoyu turuncu kafa P K X'te yani Güneş sana buradan sesleniyorum. Bir takipçinin bu videoyu gördüğünü düşünsene. Nasıl üzülürler yani? Nasıl üzülür o takipçi? Ben niye ona kandım diye nasıl da üzülür o takipçi biliyor musun Güneş? Güneş yani turuncu kafa P K X'e nasıl da üzülür takipçin. Bir de yani o yani bir de onun bir sürü çekilişleri var arkadaşlar. Ama o çekilişler de tabii ki de hiç de gerçek değil. Bir de bir kızın play kodunu çalmış. İşte elmas kodu. İlk önce bir şu şeye geçelim. Bir de o çekilişleri var onun ama hiçbiri gerçek değil. O Google fotoğraflarını alıyor, kaydediyor, sonra geri şey yapıyor. Kaydettikten sonra kırpıyor, sonrasında ekliyor. Kanıt gösterebilirim ama diğer videolar gösterdiği için ilham almak istemiyorum, biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da Turuncu Kafa P K X eleştiri yazarak görebilirsiniz. Vaktim yetmedi, bu kadarını yetebildim.
Sonra onun işte böyle Tobias'ı falan hepsini Google ve Pinterest'ten alıyor. Aldıktan sonra çekiliş işi kazanana vermiyor petini. Yani çünkü onda da yok, yani kızda da yok. Güneş P K X, ay Güneş P K X arıyorum ya. Gün, Güneş'te de yok. Bu arada arkadaşlar parkurlarda her hep aynı yere geldiğim için özür dilerim yani. Bu benim sorunum. Gelemiyorum hep. Yapamıyorum yani parkur. Ben parkurlarda iyi değilim. Bir de konu o değil. Ve o kız size vermediğini düşünsenize. Siz hevesle girmişsiniz çekilişe, katıldınız, kazandınız, çok mutlu oldunuz. Ama o kız size vermedi, bir düşünün. Ben orada bir üzülürdüm ki ama ağlamazdım tabii ki. Ben bebek olacak kadar ağlamazdım. Bence de ağlamazdık. Hmm, bir de bir de onun yaptığı mesela erkek kardeşleri var, onu anlatmıştım. Bir de o bir kızın Play elmas kodunu çalmış. Bir de o kız bir yorum atmış bir de ona. yüz ellilik iki tane özel pet vereyim dedi. Sen, sen bana yüz elli yüz elli elmas kodu ver demiş. Sonra o da vermiş. İnanmış yani kız. Kızı şu an gösteremem. Hangi videoda olduğunu bilmiyorum çünkü izlemiyorum Turuncu Kafe P K X D'yi. O kız sonra da e, işte hiç fark etmemiş bile onun kandırdığını. Sonra o kız vermiş. Sonrasında Turuncu Kafa P K X'de yani Güneş vermemiş o peti. Yani hayal kırıklığına uğrardım. Yani tekrar tekrar inanmayın diye yaptım. Takipçiler sakın inanmayın lütfen ona ve takipten çıkın. Zaten kızın abonesi azalmaya başladı bu videolar paylaşınca. Bence bunu hep yayalım. Kızın kız bir de kandırıyor. E, tur, bir de Google'dan aldığı fotoğrafları hep turuncuya boyuyor. Ve yüzlerini kapıyor. İşte öyle arkadaşlar. Bence Turuncu Kafa P K X D'yi bir yerde görürseniz, yani P K X, P K X'de bir Instagram'da falan görürseniz lütfen spamlayın. Yani bu bu kadar aboneyi bile hak edemiyor yani. Bu kadar. Görüşürüz. Görüşürüz.